Fatma Başkan ve Dilek Çelik Karaman, biri on dört, diğeri on iki haftalık hamile. İkisi de aynı dönemde derin ven trombozu nedeniyle hastaneye başvurdu. Bebeklerini kaybetme riskiyle karşı karşıyaydılar.
Gebe olduğum için hiçbir işlemin yapılamayacağını, ancak gebeliğin sonlandırılması sonucunda bana müdahale edilebileceği söylendi. Beş gün boyunca gözyaşım durmadı. Çok kötüydü. Gittiğim hiçbir doktor bana umudun olmadığı söylendi.
Derin ven trombozu toplar damarların pıhtıyla tıkanması anlamına geliyor ve hayati tehlike oluşturuyor.
Derin ven trombozu çok gürültülü bir hastalık. Bacakta şişlik, ağrı, kızarıklık ve e, maalesef ölümcül bir komplikasyon olan bazen akciğer embolisine yol açabiliyor. Kullanılabilecek girişimsel yöntemler var. Ancak gebe hastalarda özellikle ilk üç ayda, yani bebeğin organlarının geliştiği dönemde bu yöntemleri kullanamıyoruz.
Dilek Çelik Karaman ise hamileliğinin sekizinci haftasında bu riskli rahatsızlığı yaşadı.
Sabah erkenden kalktığımda bacağımın iki üç kat şiş bir şekilde olduğunu, renk değiştirmiş olduğunu gördüm. Tabii biraz korktum yani <laughs> çünkü hareket edemiyordum.
İki hamile kadın da damar içi ultrason yöntemiyle tedavi oldu.
Sıfır radyasyona damarın içine girip ultrason eşliğinde, damar içi ultrason eşliğinde bu pıhtıları temizleyebiliyoruz. Akciğer embolisi riskini ortadan kaldırıyoruz. Şu anda hem bebekler hem anneler gayet sağlıklı. Damar içi pıhtıyı alma yöntemi Türkiye'de bildiğimiz ilk iki vaka şu anda. Dünyada da bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda az.
Aslında benim için ikinci bir hayat gibi aslında. Çünkü e, bu pıhtının atması sonucu ben farklı bir şekilde de olabilirdim.
Hastalığın en önemli nedenlerinden biri hareketsizlik. Bu nedenle spor yapmak riski azaltıyor.